Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere harika bir kahve falı hazırladım siz değerli izleyenlerim. Yorumlarınızla, beğenilerinizle, kanalıma verdiğiniz desteklerinizle hepinize ayrıca teşekkürlerimi iletmeyi bir borç biliyorum. Hepiniz o kadar güzel niyetlerde, dileklerde bulunuyorsunuz ki hepinizden Rabbim razı olsun. Gönlünüzden geçirdiğiniz ne dileğiniz, ne hacetiniz varsa bu güzel Ramazan ayının son günlerinde hepsi gerçek olsun. Hadi bakalım, sizlerin niyetine kapattım. Sizlerin niyetini açıyorum. E, sizler de böyle niyetlenin arkadaşlar. Niyetime dahil olun. E, bu arada böyle sonuna kadar izleyin ki uyan bir cümle olsa bile alın, kabul edin. Videom tesadüfen karşınıza çıkmış olabilir. Bunu tesadüf olarak da algılamayın. Sonuna kadar izleyin ki kendinizi bu falda bulacağınızı hissediyorum siz değerli izleyenlerim. Duru görü hislerimle telvelerdeki yorumlar doğrultusunda harika bir video olacak arkadaşlar. Hadi bakalım, hiç ka- kaçırmadan, hiç uzatmadan şöyle bir açayım. Uzaktan biri canınızı sıkmış arkadaşlar. Şöyle bakın, hemen bir gözyaşı aktı ama şuradan indi. Bu arada böyle göstererek e, bakmamı istiyorsunuz. E, ben de böyle denk düştükçe, ekrana yansıyan şekiller net oldukça arkadaşlar sizlere aktaracağım. E, öğrenmek isteyen izleyenlerimiz de varsa öğrenebilir. Ama tabii e, bunun böyle bir anda e, öğrenmek, bir anda kavramak biraz zaman istiyor ama e, önemli olan hissiyatınız siz değerli izleyenlerim. Şekillerden hissiyatla bütünleşmeniz. Rabbim böyle gönül gözünüzü açık etsin inşallah. Bakın, o kadar şey yapmışlar ki, o kadar çok üstünüze gelmişler ki, o kadar çok canınızı sıkmışlar ki gözyaşlarınız oluk oluk akmış. Rabbime havale etmişsiniz. Sizi Rabbimden başka kimse kurtaramayacak arkadaşlar. Çünkü e, o öyle bir ateşin içindesiniz ki, o, öyle bir e, sıkıntının içerisindesiniz ki e, yeri geliyor nefes alamıyorsunuz, kendinizi ifade edemiyorsunuz. Bulunduğunuz yerde kendinizi bir sığıntı, bir fazlalık gibi hissediyorsunuz. Aslında çok değerlisiniz, çok önemli bir faktörsünüz o bulunduğunuz yerde. Fakat sizi böyle hep basitleştirmişler. Sen sus, sen karışma, sen müdahale etme, sen e, biraz uzakta dur, e, sen işte işine bak, çocuğa bak, eve bak, e, işe bak derken böyle sizi hep basitleştirmişler. Aslında e, yaptıkları hiçbir şekilde doğru değil. Bildikleri tek bir şey varsa o da hiçbir şey bilmedikleri arkadaşlar. Ama nedense Bu kişilerin hayatınızda böyle e, sizin söylediğiniz gerçekler karşısında tahammülü yok. Hep onların doğruları, hep onların gerçekleri, e, onların isteklerine göre e, düzen, onların isteklerine göre e, bir hayat işlevi size belirlemişler. Uzak olabilir, yakın olabilir ama siz mesela bir dört duvarın arasında kendinize ait eviniz olabilir ama sizin evinize sizden fazla karışıyorlar siz değerli izleyenlerim. Siz artık böyle bunalmışsınız. Canınıza tak demiş, isyan bayrağınızı çekmişsiniz, resti çekmişsiniz. Ama karşınızdaki kişi şu an genel bir fal baktığım için eril ya da dişil izleyenlerim. Eğer eril izliyorsa eşini, dişil izliyorsa da erkek eşini, erile söylemleriyle ne yaparsa yapsın karşı taraf ailesinin sözünden, bu etkiyi yapan kişinin sözünden kesinlikle ayrılmıyor. Sen sus diyor, onlar haklı diyor, onlar ne derse o doğru diyor. Ama siz e, bu haksızlığın karşısında artık böyle e, son demler mi yaşıyorsunuz? Büyük bir patlama olacak. Araya belki büyükler girmiş olabilir, hatırı sayılı insanlar girmiş olabilir. Fakat siz bildiğinizden hiçbir şekilde şaşmayacaksınız. E, her zaman doğru, her zaman güzellik e, sizin böyle e, ilk ana temeliniz olmuş ama ister istemez karşı tarafın böyle egoları, sizi basitleştirmesi, e, size böyle sizi yokmuş gibi saymaları sizi biraz çıldırtmış. Belki onların e, anlayacağı dilde konuşmuş olabilirsiniz. Konuştuktan sonra ben ne yaptım? Hani niye bunlarla muhatap oldum ki? Niye canımı sıktım? Ya da oh olsun hani söyledim, benden çıktı, onda kalsın muhabbetleri döndürmüşsünüz ama e, her şeyi böyle akışına bırakın. Onlar sizi o duruma düşürüyorsa o duruma düşmeyin. Yani konuşturmak, sizi böyle kötü söz söyletmek, sizin öfkenizi e, yani sınırlarını zorlayarak sizi böyle öfkelendirme aşamasına getirerek sizi böyle e, fevrileştirebilir. Fakat siz bunlara inanmayın. O size gülüyorsa siz ona karşı ağlayın. O ağlıyorsa siz ona karşı gülün ki o kişi her ne yaparsa yapsın siz onunla muhatap olmadığınız sürece bu, bu kişiler daha doğrusu daha çok tutuşacaklar. Emellerine ulaşamayacaklar, hedeflerine ulaşamayacaklar. Burada böyle üstünü başını yırtan, sinirden böyle deli olan bir kişi var ki sizin böyle e, muhatap olmamanız e, bu kişileri e, bayağı bir sinirlendirecek arkadaşlar. Şimdi içinizde bakın akıtamadığınız gözyaşlarınız var. E, canınız çok fazla sıkılmış ama e, ilahi adalete güvenin. Her şeyi duyan, gören, bilen Rabbim elbet sizin bir nebze de olsa böyle cılız sesle belki içeriden yaptığınız bir e, duanızı kabul edecek arkadaşlar. El açmışsınız, öyle bir ah etmişsiniz ki ah yerini bulmuş arkadaşlar. Belki siz hani oh olsun, oh iyi oldu e, dememeniz için belki Rabbim size bunları duyurmuyor, gördürmüyor olabilir. Belki e, sizden çok uzakta da olmuş olabilir. Hani benden uzak olsun, Allah'ından bulsun derler ya. E, siz belki böyle Rabbime de havale etmiş de olabilirsiniz. O kadar çok kötü durumdalar ki, o kadar çok böyle e, acınacak durumdalar ki aslında belki şu an için maddi olarak iyi olabilirler, e, sağlık olarak güçlü olabilirler, iş anlamında e, işin her türlüsüne hakim olabilirler. Fakat öyle bir tepe taklak olacaklar ki e, beğenmediği ne varsa, ağız burun büyüklükleri ne varsa böyle onlara pişman olacak arkadaşlar. Aman dileyecek. Sizden belki hiçbir şekilde e, hani ben benim onunla işim olmaz, hani o, o mu bana bakacak ya da ben ona muhtaç mı olacağım, benim arkamda dağ gibi işte evlatlarım var, param var, pulum var deyip böyle sizi bir kenara at, atıp ötekileştiren kim varsa arkadaşlar elinizden bir bardak suyu içmek için böyle yalvaracak. Kabul eder misiniz, etmez misiniz, yardım eder misiniz, etmez misiniz? O sizin böyle kalbinizin, merhametinizin inceliğine bağlı siz değerli izleyenlerim ama onlar o kadar, bakın öyle bir fincanımızda böyle karışık bir yol çizilmiş ama hangi yoldan giderse gitsin yolu size çıkacak arkadaşlar. Ee, hani e, siz o kadar e, acı, acınacak hale düşmüş, gözyaşı akıtmış, itilmiş, kakılmış, hor görülmüş bir haldeyken siz onlardan kat kat üstün olacaksınız. Her şey mal, para, mülk değil. Burada böyle malını, mülkünü, parasını ya da evlatlarını konuşturan kişiler olabilir ama neyiyle övünüyorsa onunla sınanacaklar siz değerli izleyenlerim. Bakın büyük bir yıkım var burada. Görüyor musunuz? Böyle bir yarası gibi çıkmış yarasa falımızda ben e, şahsen kendi öğrendiğim terimlerden yarasayı büyük bir yıkım olarak yorumlanarak olarak bana hani öğretilmişti arkadaşlar. Ben de bu şekilde yorumluyorum. Sizinle uğraşanları hiçbir şekilde dert ve sorun etmeyin arkadaşlar. O güzel canınızı, o güzel moralinizi bozmayın. E, bu arada böyle sizinle uğraşan kişiler varsa e, yorumlarda belirtin. Onlarla ilgili de böyle e, ufak ufak dualarımızı gönderelim. Bu arada durumları e, hikayeleri takip ediyorsunuz değil mi? Eşler, eşlerinizle aranızdaki problemle ilgili gönderiyi de paylaştım. E, bu arada böyle işle ilgili olan gönderileri de paylaştım, rızıkla ilgili. Böyle istediğiniz gö- e, dualar varsa bunları da belirtebilirsiniz. Şimdi siz değerli izleyenlerim, e, kanalda video hazırladığımız zaman e, bu videolarda genelde böyle bir kısıtlama oluyor. E, tabii realde bakılan gibi olmuyor. Kurulan cümleler, e, bakımlar e, bazen böyle videonun başında izlerken önemsemiyor olabilirsiniz ama videomu, hangi videomu izlerseniz izleyin, muhakkak ki sonuna kadar izleyin. Çünkü size ben e, ayrıntılı bir şekilde hani konuşmalarda ne yapılması gerektiğini belirtiyorum. Beni iyi dinlerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. E, çünkü e, yani sanal ortam olduğu için e, videolarımızda böyle bir denetimden geçtiği için e, çok fazla böyle hani e, sizlere yorumlar yapamıyor olabilirim. Çok fazla böyle açıklamalar yapamıyor olabilirim. Ama siz böyle videolarımı izleyerek, gönderilerime bakarak, hikayeme bakarak ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi siz değerli izleyenlerim, tabağımızı döktüm. Tabağa genelde hane olarak bakıyorum. Ee, bu tabakta hemen gözüme çarpan, bakın şöyle görüyor musunuz? Bir fare var. Bakın nasıl büyük. Ve hane. Hanenize girip, girip çıkan birisi var ve bu girip çıkan birisi sizden gençliğinizi, işinizi, öğreniminizi, evliliğinizi böyle alıp gitmiş. Ee, gençliğiniz, çocukluğunuz ya böyle bir hane bozukluğu, anne baba ayrılması, anne baba kayıpları ya da genç yaşta evlilik ile böyle bir kayıp döneminiz olmuş siz değerli izleyenlerim. İşle alakalı, işte böyle huzursuzluklar, sıkıntılar, sizi böyle sıkıntıya sokan iş arkadaşlarınız, bu da böyle üzerinizdeki kötü enerjilerden dolayı birbirinize bir türlü yıldızınız barışmamış. Bu, bakın bu fare sizinle her şekilde uğraşıyor. Annenizi sevmiyor olabilir, babanızı sevmiyor olabilir ya da bir büyüğünüzü sevmiyor olabilir ya da atalardan gelen bir kötü enerjiyle bağlantılı. Yani dedeniz, babaanneniz, anneanneniz bir şey yapmıştır bu kişiye, dıdımı dıdısı da e, o sizinle uğraşıyordur arkadaşlar. Üzerinizde böyle geçmişten gelen bir kötü enerji var. E, aslında çok çabalıyorsunuz, çok iyi niyetlisiniz ama bir türlü karşı tarafa e, kendinizi hissettiremiyorsunuz.
Siz aslında hem iş hem ev, hangi konuyu, hangi önünüze böyle bir taş verseler o taşı böyle dümdüz yapıp serebilecek kabiliyetteyken ne yaparsanız yapın yaranamadığınız insanlar var etrafınızda. Bu işte olabilir, evlilikte olabilir, öğrenim hayatında olabilir. E, yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, e, bu arada da ilişkiniz de çıkmış. Bakın burada gösterebiliyor muyum? Gösteremiyorum. Bazen çünkü şekiller tam net yansımıyor arkadaşlar. Ee, sizin yapmanız burada e, tek şey yıldızınızı yükseltmek e, siz değerli izleyenlerim. Yıldızınızı yükseltin sürekli. Sürekli kırk bir Felak Nas surelerini okuyun. E, bu surelerin size iyi geleceğini e, göreceksiniz. E, bu arada böyle nazar suresini de eksik etmeyin e, arkadaşlar. Sürekli ama sürekli Ya Hayyum Ya Kayyum Ya Zülcelali vel İkram. Yıldızınızı yükseltmek istiyorsanız arkadaşlar bunları uygulayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.